Herkese merhaba. Bugün hem pratik hem de çok lezzetli, e, bol peynirli omlet hazırlıyorum. İki tane yumurtam var. İçerisine biraz tuz attım. Biraz da karabiber atıyorum. Bunları güzelce çırpıyorum. Sarısı ve beyazı birbiriyle güzel bütünleşmesi lazım. O yüzden bir çatal yardımıyla güzelce çırpıyorum. Hem pratik oluyor hem de çok lezzetli, doyurucu bir tarif oluyor. Yumurtam hazır, bakın bu kıvama getirdim. Şimdi tavamın içerisine şöyle bir yemek kaşığı tereyağı alıyorum. Ocağımın altını açıyorum. Yağımın erimesini bekleyeceğim. Yağım eridikten sonra içerisine yumurtasını ilave ediyorum. Bakın yavaş yavaş erimeye başladı zaten. Yağım hazır. Şimdi içerisine çırpmış olduğum yumurtaları ekliyorum. Yumurta miktarını evinizdeki kişi sayısına ya da kullanacak olduğunuz tavaya göre değiştirebilirsiniz. Ocağımın altı bu aşamada tamamen kısık. Kısık ateşte böyle yavaş yavaş çevirerek pişiriyorum. Bu kısımlarını hiç kesmeden sizinle paylaşacağım ki ilk kez yapacak olanlar için kolaylık olsun, rahatlıkla hazırlayabilin. Bakın ben böyle yaptıkça zaten alt kısmını geçiyor pişmeyen yumurtalarım. Ve güzelce kıvamını alıyor. Burada dikkat etmeniz gereken şey ocağınızın altı çok yüksek olmasın. Kısık ateşte pişirin. Hafif şöyle spatuladan yardım alarak toparlayıp yumurtalar alt kısmına geçiriyorum bakın. Herhangi bir yırtılma, parçalanma olmaz. Böyle yavaş ateşte pişiriyorum. Yumurtam pişti. Piştikten sonra şöyle rendelenmiş bir su bardağı kaşar peyniri ekliyorum. Siz isterseniz diğer peynirlerle karıştırabilirsiniz. Sevdiğiniz farklı peynirler varsa bunları da kullanabilirsiniz. Bir spatula yardımıyla şöyle üzerine dağıtıyorum. Hatta isterseniz bundan daha fazla e, kaşar da kullanabilirsiniz. Bu kısmı tamamen size kalmış. Daha sonra yine şöyle spatuladan yardım alarak aynı gözleme yaptığımız gibi D şeklinde kapatıyorum. Yine bakın hafif üzerinden bastırıyorum. Ve peynirlerim eriyene kadar daha böyle pişirdim mi e, yeterli olacaktır. Zaten yumurtam pişmişti. Önemli olan burada e, peynirimin erimesi. O yüzden peyniriniz eriyene kadar birkaç dakika daha tuttuğunuz ocakta yeterli olacaktır. Böyle arada hafif çeviriyorum yönünü. Omletim hazır. Şöyle tavadan bir tahtanın üzerine aldım. Bakın çok rahatlıkla kayıyor. Herhangi bir yapışma, dağılma, parçalanma yok. Ben üzerine şöyle çok az maydanoz serptim. Eğer sevmiyorsanız kullanmayabilirsiniz. Şöyle dilimleyip size yakından da göstermek istiyorum. Bakın hem pişmesini hem kıvamını.
Şöyle birkaç parça daha göstereceğim. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Yeni tarif ve videolarda gö- görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımın altına yorum bırakmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum.